Yeah. acaba nerede? Aa o burada. Sam? Sakin ol kardeşin yaşıyor. Salak hepimizi öldürtüyordu. Onu çıkarıyorum buradan. Hayır çıkarmıyorsun. Reyf al hazine senin olsun tamam mı? Bırak kardeşimi kurtarayım. <gülüyor> <gülüyor> Yaptığı onca şeyden sonra... <laughs> Asalete bak. Ama olmaz. Burada böyle beklersek hepimiz öleceğiz. Bunu mu istiyorsun? Öyle demedim. Ne diyorsun Nadin? <laughs> Seni ayakta görmek güzel. Bir iyilik yapıp Nate'in silahını alsana. Ver şunu. Ona güvenebileceğine emin misin? Ha? Seni ilgilendirmez. Aramızı karıştırmaya çalışma. Nate, biz Nadine'le ortağız. Ben ortağımı aldatmam. Şuraya geç. Sen ve kardeşinse... ...en başından beri cömertliğimi kullandınız. Beni devre dışı bırakmaya çalıştınız. Öyle. ne yapıyorsun sen? Şimdi de sen silahını ver. <laughs> Nadine. Bir kez daha sormayacağım. Bu yaptığın çok büyük bir aptal saçmalama. Şuraya bak. Nadine <laughs> yeter. Yüce tanrım. Bak dedim. Tamam sadece bir iki iskelet. Ne olmuş yani? Ben sizin kadar tarihten anlamam. Ama o ikisinin kim olduğunu iyi biliyorum. Tamam söyle o zaman. Ever ve Tüv bunlar. Birbirlerini öldürmüşler. İyi olmuş. Ne var bunda? Bu hazineye kafayı takan herkes hak ettiğini bulur. Nasıl yani? Bizi ölüme mi terk ediyorsun? Aa ben gidiyorum. Ölüp ölmemeniz umurumda değil. Nadin! Bekle! Görüşürüz rey. Nadin! Nadin! şu lanet olası kapıyı aç hemen! Rey, gitti artık! Hadi yardım et de çıkabilelim buradan. Aa, hayır. Hayır olamaz hayır. Sen için yardım et ben de kapıya el atayım. Hayır şu anda tamam, bu tamam. altınların... Ne? hiçbirinden zevk almam mümkün değil. Çünkü sen ve o beş para etmez... ...kardeşin hala hayattasınız. İyi hey, Tamam. Sadece sakin ol. Eskrimi dışarı çıkınca çalış. Nate, kapa şu çeneni. Delilik bu senin için bile. Delilik mi istiyorsun? Nathan Drake bir deli ve onun koca ordusunun peşinden Şambala'ya girdi. <gülüyor> <gülüyor> Aman tanrım. Nathan Drake, Rübülkali çölünün ortasında kayıp bir şehir buldu. <laughs> birlikte çıkabiliriz. Nathan Drake efsanevi El Dorado'yu buldu. <laughs> hadi Reyif, yeter! Nathan Drake bir efsane. <laughs> Bunu bana söyleyen adamı vurmuştum biliyor musun? Reyif hadi. Beni pek sevmiyorsun tamam ama <laughs> yap. O kadar şanına rağmen hiç hiçbir şeyin yok? Sen bir hiçsin. Yolum açık. Seni Ben Avery'i bulmak için elimdeki her şeyi feda ettim. İki tane beceriksiz hırsızın, kunak bir düzenbazın, işi bitmiş bir gazetecinin hepsini almasına izin ver. <laughs> evet. O ezikler grubunu o kadar önemsiyorsan arkadan onları da Ankart kötü. İşte böyle. Çoluş kullanmayı biliyor musun? Evet. ああ。 うん。 gösterişin altında büyüklük hayalleri olan küçük üzgün bir çocuksun sadece. Bu arada Eskrim'de boktas. Elveda Nathan Drake. Nathan! Pes etmeyi bilmiyorsun değil mi? Çok güzel! Kolay olmasın zaten!

daha Olmuyor. Bir daha dene. Olmuyor. Olmuyor. Hadi. De Lanet. Dinle. Dinle. Tek istediğim hazineyi birlikte bulmaktı. Hayır, e, sun. başardık. Başardık kardeşim tamam mı? Sorun değil. Hayır, başka olmalı. Neydi? Neydi? Gitmen lazım. Gitmen lazım. Olmalı. Zaten Nathan görmem lazım. Nathan burası havaya uçacak hadi. İşte, buldum! Ne ne Hı, ne, Sen Ben bana. Ben bana. Sen bana. Ee, tamam onları buldum. Neredesiniz? Buradayız. Her şeyi aldın mı? Evet galiba. Unuttuğum bir şey varsa da onları satabilirsin Salih. <laughs> Seni evine bırakabilirim istersen. Son birkaç günden sonra içki servisi ve şöyle rahat koltukları olan bir uçak iyi gider. Artı <laughs> bizim konuşacak bazı şeylerimiz var. Evet öyle. Ve bir daha gece arası son kez diye beni sakın aramaya kalkma. <laughs> Söz. Teşekkürler sana. Güle güle evlat. Araya açma olur mu? Gelecek sefere biralar benden. Bunu sana hatırlatırım. <laughs> ve sonra tavşan bir şekilde kaçıyor ve müdürün yatağına küçük tavşan sürprizleri bırakıyor. İğrenç. Ne anlatıyorsun sen? Senin küçük sihir numaralarını. Ah, pislik. Sahne adın neydi? Hadi söyle. Yüce neydi? <laughs> Komik değil, gayet mantıklı. Ona göre gerçekten bayağı iyi. Aa, sen seninle tanışmak güzel bir tecrübeydi. El mi sıkışacağız? Ee, Düzgün veda edelim kardeşim. <laughs> hey, bu man kafaya sahip çık, tamam mı? Evet, tamam. Ben de birazdan geliyorum. Tamam. Ondan hoşlandım. Tanrı yardımcısı olsun sana çok aşık gibi. <laughs> Öyle değil mi? Bak teklifim hala geçerli. <laughs> çok sağ ol ama böyle iyi. Tamam ama bak biz bu konuyu Elena ile için rahat ondan ol. değil. Biraz ondan dolayı. Ha. Tamam ama... <laughs> Aslında şöyle. Düşündüm de evrenin hazinesini bulunca bu bana... Bu bana yeterdi. Ha. Tersine biraz... <laughs> İçimde bir şey hissetmeye başladım sanki boşluk diye. Evet. Sonraki macera ne kadar heyecanlı olursa olsun, sonunda hep içinde aynı hisle kalıyorsun. Bazen neyi bırakıp neyle devam edeceğine karar vermen gerekiyor. Şey, bence daha oraya gelmedim. Evet ayrıca. Benden birkaç antik şehir öndesin ve beni geçmene göz yumamam. Sana birkaç tane bıraktım. Ha, sağ ol be. Ha işte, aracımız da geldi. Evet. Sam, nerelere geldik? Evet öyle kardeşim. Gel buraya. Bak benim yapmayacağım şeyler yapma, tamam mı? Hadi oradan yürü. Enformasyon var mı? Evet. Ee, Victor, sen ne yapacaksın? Hı? Hmm. <laughs> bu, evet, bu işe başlamadan önce nasıl desem bir takım değişik işlerle uğraşıyordum. Bir takım demek. Hmm. Tehlikeli mi? He, bu insanlarla evet. Hep öyle olur. Şey, birini tanıyorum galiba. Hapisten yeni çıktı. Böyle bir iş için ideal adam olabilir. Oh, bilemiyorum. Güvenilir biri midir? Sayılır. Ortak cesi nasıl? Ha. Quando seu marido volta para kazan. Bu ne demek? Kocan ne zaman eve dönüyor? İş görür. Hadi gel. Hey, bu prolardan daha var mı? Şansını zorlama. Hey, günaydın. Gerçekten de öyle. Gerçekten de öyle. <laughs> ha. tamam dinliyorum. Neler oluyor? Büyük bir sözleşme mi imzaladık? Ah, daha iyisi. James'ın marini satmak üzereyim dostum. Şaka yapıyorsun. Evet. Vay be. E peki o zaman tebriklerimi iletebilirim yani. Şey henüz erken ama onun da sırasının geleceğinden eminim. Sıkı pazarlık yaptılar ama pazarlığın sonunda da bir orta yola vardık sanıyorum. E, bu harika. Evet. Kalacak mısın peki? Hayır, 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 hayır. Sanırım gidip biraz dinleneceğim. Ailemle takılıp balık tutmaya falan gideceğim. <laughs> Senin için sevindim. <laughs> bu mekanı satın alacak olan enayi kimmiş? O, oh, uh, sensin. <laughs> ne? Hayır ciddiyim be. evet cidden. <laughs> bekle Jameson. Hey bekle. Bekler misin bir? Hey. Günaydın beyler. Burada ne yapıyorsun? Hmm, son bir bakış atarım diye düşündüm. Eşine anahtarları verdim Tam bile. Şey bu. Mükemmel. Gerçekten mi? Evet. Bilmeni isterim ki burayı alarak akıllıca bir yatırım yapacaksın doğru olanı yap. Karar verince ara. Anlaştık. Selam. Selam. Sen cidden James'in marini mi alıyorsun? Biz James'in marini alıyoruz. Ha. Tamam. Nasıl? Neden? Çünkü Malezya açıklarındaki bir atık çıkarma işine dair dedikodular duyunca yakarmış hayır, dedim. Hayır. Tat bak. Libertalia'dan pusu zor kurtardık zaten. Evet. Elena yasadışı bir iş almak mı? Bu bunun sorun sen de biliyorsun. Kim yasadışı dedi ki? Ah. Bak. Bu bu sabah geldi. Yasal mı bu? <laughs> evet. Eski bağlantıların Malezya'da çalışma izni almak için hünerlerini konuşturdu. <laughs> Harika oldu. Rüşvete bile gerek kalmadı. Bu güzel bak. Çünkü bütün bunları karşılayabilmemiz nasıl mümkün olur hiç bilmiyorum. İşte. Elini uzat. Ne? Bana elini uzat. Hadi. Yok artık. Evet. Nereden çıktı bu? Ceketimin cebindeymiş. <laughs> Bir sürü vardı yani. Bir sürü mü? Sam. Sizi <laughs> Elif'in teki. Evet. Tabii çoğunu buradaki girişimimize harcamalıyız. Yeni kamera ekipmanı falan işte. Kamera ekipmanı mı? Evet. Dalap'ı yeni yükler çıkarmaya başladıkça... ...küçük bir ekiple falan anlaşıp... ...her şeyi kayda alarak eski şovumu canlandırırız. Hani ne oldu bizim şu... ...sıradan hayat hayalimize? Düşünüyorum da... ...normal bir yaşam sürme çabamız biraz... ...fazla kaçtı. Dinle. Ben o adadayken... Gerçekten macerayı özledim. Bizi özledim. Şimdi de sevdiğimiz şeyi yapma şansımız var. Ama bugünden sonra yasalara göre hareket edeceğiz tamam mı? Ve çekimleri de ben yapacağım. Tabii ki o çok pahalı kamera. <laughs> Vay. Hepsini baştan sona planladın değil mi? Az çok. Ama bak dinle. İstediğin an hepsini bırakabiliriz. Ne? Hayır, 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 hayır. Ha. Ee, erken emekliliğini bir çırpıda mahveden adam olmak istemiyorum. Bu zalimce olurdu. <laughs> Tabii ki. <laughs> Hiç kolay olmayacak. Hiçbir şey o kadar kolay değil. Ne diyorsun Nathan Drake? Tabii ki elbette. Hmm. Evrak işleriyle uğraşmadığım sürece sorun yok. <laughs> Ama ben de yapamam. Ellerim kamerayla dolu olacak. Ben de dalış işleriyle uğraşıyor olacağım. Tamam. Peki. Sırayla o zaman. Tamam. Ya da... ...bunun için kapışırız. Cidden mi? Hayır bak kendimi geliştiriyorum. Ustalaşıyorum. <laughs> Hayır. Eskisine göre el ve gözümün çok daha sen. <laughs> iyi. Cidden. <laughs> Bunu sana tekrar yapamam. Oynamaktan korkuyorsun. Hayır asla korkmuyorum. Bu korkunu ölçmeye kalksak on üzerinden kaç eder? 3 e, gibi. O zaman bence gel sen onu bir yap. Tamam mı? Çünkü canını okuyacağım. Öyle mi? <laughs> evet. Bak bak bak. Ha peki. Bu. Bak bak bak. bak. Tamam. Güzel. S